Merhaba kızlar. Bugün dudak renklendirme ile ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, bu video tabii ki de şu anda hızlandırılmış bir şekilde. Dudak renklendirmesi nedir? Ee, ince bir iğne yardımıyla dudaktaki e, deri altına minik minik pigment yerleştirmekten oluşuyor. Ee, genelde renk seçimi e, dudağın alt tonuna göre oluyor. Onu beraber karar verebiliyoruz. Bazen dudağın üstünde aynı bu videoda olduğu gibi yer varsa ama renk yoksa taşılabilir dudak, e, üst dudağı daha büyütmek için. Genelde çünkü düşük oluyor. Eğer yer mümkünse bu şekilde minik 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 yukarıya taşılabilir. E, dudak renklendirme iki ila beş yıl arasında kullanmak mümkündür. Ee, genelde işlemden sonra dört ila beş gün arası bir koyu oluyor. Sonra yavaş yavaş böyle doğallaşıyor. Bakımı da çok bakımı da çok basit. Sürekli nemlendirmekten oluşuyor. Onu detaylı bir şekilde anlatıyoruz işlemden sonra. Ee, burada önemli olan e, dudağı kurutmadan, kabuklaş, kabuk atmasını sağlamadan e, iyileştirmek. Ee, neredeyse dudağımız bitmek üzere. İşlem aşağı yukarı iki saat sürüyor. Şimdi bir maske yapıyoruz ve arkadaşımız bize minik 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 öpücük atmasını istiyor. Evet, ben istedim, çok çılgın. Evet, çok güzel. <laughs> Sonra da maskeyi siliyoruz. Tabii ki de e, bu sadece iki üç dakika kalıyor. Gene dört beş gün biraz koyu oluyor. Sonra daha doğallaşıyor. Buradaki amaç e, kalıcı dudak renklendirmede dudak rengiymiş gibi olmasını sağlamak, e, üzerinde ruj varmış gibi değil. Teşekkürler seyrettiğiniz için.